Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. PES 2021'e başlamıştık. Bir önceki videomda gördüyseniz kupayı alarak başlamıştık arkadaşlar. Başakşehir'le bir Türkiye Süper Kupa finali oynamıştık. Kupayı alıp başladık. Şimdi 2021'de canlı güncellemeler var arkadaşlar. Arda Turan'a sahip olabilmek için arkadaşlar 2021'iniz olması gerekiyor ve ilk başta bunu aldığınız anda arkadaşlar 2021'i kadro, eski kadro çıkacak. Bir önceki videoda tarif ettiğim şekilde canlı güncellemeleri yaparsanız güncel kadroya ulaşıyorsunuz tüm takımların arkadaşlar. Şimdi tekrar bir indirme yapıyor. Değişiklikler olmuş olabilir. Onları bilemiyorum şu anda. Hızlıca biz hemencecik şuraları geçelim. Analigimize başlıyoruz arkadaşlar tekrardan. Evet. Diagne transfer edilecek mi? Diagne'yi herhangi bir yere gönderme niyetinde değiliz zaten. Evet, Messi Avrupa'nın en iyi oyuncusu olmuş arkadaşlar. Forma. Yeni transferimiz, sürpriz transfer Nainggolan. Aslında ben bu sene çok istedim Nainggolan'ı ama olmadı. Roma'ya mı gitti tam bilemiyorum ama bir kulüpte Roma'da mı zaten? Orada mı kaldı bilmiyorum. Artık bizde arkadaşlar Nainggolan sürpriz transfer olarak bir tek bunu aldım arkadaşlar. Eto'o tek olacak büyük ihtimalle ama çok büyük bir onur diyor. Maç günü geldi taraftan ağzına adıma maçlar söylendiğini dinliyor olacağım diyor. Bir takım bu kadar güzel hale getirilir. Görüşmelere bakalım. İstenen oyuncular var mı? Niye buraya soktu bizi? Nainggolan burada arkadaşlar. Pazar değeri de 16 milyon. Biz bunu serbest olduğu için çok iyi bir ücrete aldık. Yaşı kaçtı? 32'ymiş gerçi ama hiç önemli değil. Yani yıl içinde bile belki satabiliriz arkadaşlar. Oyun planı şöyle tekrardan bir oluşturalım.
Antalyalı aslında takımımızda ama tabii ki Nainggolan geldi artık. Dönüşümlü oynayacaklar. Şöyle bir bakalım. Yunus da var. Yunus'u da kiralayabilsek aslında. Yunus'u yukarı çekelim. Arda Turan'ın yüzü gözükmüyor. Kötü olmuş o. Luyindama Marcao. Omar Saracchi zaten güncel kadromuzda. Etebo da var. Etebo neredeydi? Etobo'yu ben niye göremedim? Etebo da buradaymış. Etebo da burada arkadaşlar. Nainggolan. Nainggolan'ı da artık takıma adapte etmemiz gerekiyor. Arda Turan'la birlikte orta sahanın yükünü çekecekler. Sol tarafta Emre Kılınç var. Sağda Feghouli. Ortada Belhanda. Forvet arkası. Bazen de ne yapıyoruz? Diagne ile birlikte oynatıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu bir kaydedelim. Şimdi ikinci kadromuzu oluşturalım arkadaşlar. Onu da kaydedeceğim. Şimdi ikinci kadromuz da şöyle Emre Kılınç yerine mi yapsak? Arda Turan yerine yaparız arkadaşlar. Arda Turan'ın çıktığını varsayıp Diagne'yi alırız. Diagne gizli forvet olmasın. Santrafor olsun. Nainggolan tek kalsın ortada. Yükleneceğimiz anlarda, gol istediğimiz anlarda bu şekilde oynarız. Eğer oyuncu değiştirmek gerekebilirse Babel'i de almış oluruz arkadaşlar. Babel. Babel de olmuş olsun sol kanatta. Başka da oyuncu. Aslında Babel sol açık oynasın. Evet, 78'miş. Sağ kanat, sağ açıkta da Feghouli var. 81'e geliyor Feghouli. Sağ açık oynarsa. Güzel. Bunu da kaydedelim. İkinci verimiz olsun bu da. Şimdi yükle deyip aslında bu kadroyla da çıkabiliriz. Bu kadroyla çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir ileri alalım.
Transferin son günü mü acaba? Ne oldu? Herhangi bir görüşme yok. Evet, maç günü gelmiş. Konyaspor'la bir maçımız var. Direkt başlama vuruşu yapalım mı? Şöyle bir kondisyonlara bakalım tekrar. Falcao forvette çok formda. Diagne de iyi durumda. Nainggolan ilk maçına çıkıyor. Çok güzel bir kadromuz var. Bakalım Konya karşısında etkili olabilecek miyiz? Çift forvette çıktık. Çift forvet oynayan arkadaşımız pek az diye düşünüyorum. İkisini birden oynatmak istiyorum ben arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar sizle birlikteyim.
This place simply a monument to the game.
Ses çok açıktı. Onu kıstım.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Maça başlamak üzereyiz. Takımlar yerlerini aldı. Gördüğünüz üzere çok iyi bir 4-2-4. Ha, Belhanda ofansif orta saha diye onu orta sahadan görmüşler demek ki.
So it's away we go then.
4-2-4 şeklinde oynuyoruz. Baya bir baskılı hücum açısından.
Konyaspor made a reasonable start to the season.
Bastık aldık.
Draw first up.
Hemen Nainggolan'a.
Nainggolan
Yapma ona.
just brushed off the ball there.
Belhanda
Over to the left.
kaçanı gördük.
What an adventurous run from a defender.
Yerden sert.
He's gone for it! What a wonderful goal!
Diagne.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for, a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Diagne. Dakika 9. Hemen golü bulduk. Diagne.
Yet another example.
Burada Babel Saracchi'yi çok iyi gördü.
His position was perfect. The invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
Saracchi de Diagne bomboş. Tabi affetmiyor Diagne.
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was. It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
Galatasaray go ahead, one goal to the good.
Diagne kaçanı gördük.
Diagne plays it out to the flank. Omar Elabdellaoui crosses it.
Arkaya defans girdi. Defans girdi araya. Aman alamadık.
Galatasaray scored early, of course, and it's 1-0.
Arda Luyindama var. Hemen kesti.
Diagne, he'll hit it!
Uzaktan bir sert. Kalecide kaldı. Sektirmedi.
That carried quite a threat.
Çok iyi pas. Diagne hemen oynadı.
Spotted the run and played him through.
Falcao'ya. Falcao.
Babel has a hit!
Bubble kesti. Vur. Of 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 of.
A real chance and a real let-off.
Süper bir hareket. Burada tekrar izliyoruz.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat from the break.
Feghouli. Falcao bıraktı. Babel arkaya kesti. Feghouli. Ama olmadı. Gol olsa şahane goldü. Nainggolan tek başına ortada.
And it's Falcao. Babel. He's through the middle.
Bubble Falcao kaçtı.
It's got through. Shapes to shoot!
Falcao direkten dışarı çıktı.
He tried the chip, but wasn't his best.
Aşırtma bir vuruş.
Well, chances like that need a delicate touch, and they're quite a tough skill.
Falcao. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Falcao kaçıyor burada. Aşırtma denedim. Direğe çarptı çıktı. Biraz daha aşağıdan oynarsa harika bir goldü.
Let down by a lack of accuracy.
Aha. Evet, hemen kestik.
Marcao Teixeira tries to get it forward quickly. Played out to the right.
Diagne alamadık.
Great strength, too strong for his opponent.
Evet. Aldık topu.
Belhanda. Chance!
Belhanda, Belhanda.
He has done it!
Belhanda.
And there's the goal they've been looking for.
İşte ikiyi bulduk.
There was to be only one outcome.
Belhanda burada presle kazandığımız top.
Well, he always had the measure of the keeper there.
Belhanda affetmedi bunda.
Such confidence and composure.
Baskı sonuç getiriyor.
So that's two now without reply.
Çıkmakta çok zorlanıyor Konya.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
Nainggolan. Hızlı oynadık. Bubble yetişemedi.
Surely they'll manage one or the other.
Good clearance and very necessary.
Evet, çok iyi.
Fence has got rid of that.
Ah. Üst üste oynadılar Kanada.
Big chance!
Büyük şans evet.
Oh, what a wonderful stop!
Ama değerlendiremediler.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Evet, iki yarı bitiyor.
There's the whistle for half-time.
Diagne ve Belhanda'nın golleriyle 2-0
Strong opinions on the first half?
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
öndeyiz.
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength?
Atik oynuyoruz. İki forvette çıkıyoruz. Oo, Diagne harika bir pas. Diagne.
And the shot!
Diagne kenara olmadı. Diagne nasıl vurdun?
Oh, shame, that was nicely worked.
Kaleci çıkmadı ya. Bekledim aslında kaleci çıksın diye ama.
Yeah, but I really like that link-up there.
Falcao burada çok iyi oynadı.
I think something I'm sure they can work on again and get it right.
Diagne arkaya kaçtı. Ama nasıl olmadı anlamadım yani bu iş.
Bastık Nainggolan.
Nainggolan gets it back. This is promising. Gets away from his opponents.
Feghouli. Feghouli çekti. Arkaya vur ona.
Gets up to head it!
Lan kötü vurduk be. İyiydi be.
And for a moment, time stood still.
Pozisyonlar çok abi. Kalabalığız ya ileride. En ufak bir hatalarında hemen değerlendirmeye çalışıyoruz. Bas.
Omar Elabdellaoui plays it forward.
Bastık aldık. Hemen kestik. Diagne kaçtı.
Good ball.
Diagne arkaya. Bubble girdi.
Bubble. Bubble!
Bubble çok sert vurdu.
That has certainly tested the keeper.
Kaleci. Kaleci bu.
Oh, that's a sparkling save.
İyi uzandı.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Arkaya gelmedi Diagne.
Defending of the desperate variety. And the weighted pass.
Arka tarafa. Diagne direkten döndü.
Massive leap! Falcao hits it!
Falcao affetmedi.
And it's there! And they are cruising away.
Falcao. Burada tekrar izliyoruz Diagne. Bomboş kaldı orada.
Falcao at his razor-sharp best there.
Vurdu, direkten döndü gene.
Well, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was, absolutely top-notch.
3'ü bulduk. Gene Falcao ile. Falcao çok formda şu anda. Aman nazar değmesin diyoruz.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Arkadaki oyuncular iyi olduğu anda çift forvet oynamak tabii ki güzel bir şey arkadaşlar.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Oraya Nainggolan'ı aldık. Bu sene takımda olmasını çok isterdim açıkçası.
Diagne is on the end of some really unwanted attention.
Çok iyi bir orta Bubble'a.
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
Bubble. Bubble. Falcao dışarı. Çok iyi yakaladığımız bir pozisyon.
Big relief, it just needed better contact.
Uzun toplarla çok iyi çıktık.
Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to.
Gen olmadı, gen olmadı. Hemen oynadık.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that. Hoists it forward. That's a decent ball.
Oh. Kaleci Muslera.
Muslera gets good distance on it.
İndirdik.
And they've been caught out here.
Feghouli kaçtı.
Feghouli.
Feghouli. Feghouli. Yerden sert.
It's one!
Falcao pozisyona girdi ama gene olmadı.
And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
Galatasaray know they can rely on the counter, and they've just expressed a warning.
Dakika kaç? 70 olmuş. 2 gol daha atmamız lazım. Güzel bir başlangıç olsun.
That'll be a throw-in.
Marka çıktı, hemen aldı.
Marcao Teixeira battles to win it back.
Bubble'ı kaçırdık.
Barbol.
Bubble. Aman alamadık. Orada bir daha alsaydık.
That looks a foul.
Oh, Nainggolan faulünü yaptı.
Yep, referee's given it.
Sert oynamayı seven bir oyuncu. Biz zaten bilerek aldık onu. Tam Galatasaray'ın oyuncusu ama işte
Lobs it in gently.
maalesef bu sene kadroya katamadık.
Oh, good interception. Oh, real danger here.
Oldu. Diagne.
He's through. It goes for goal!
Diagne. Ulan Diagne ya şu teke teklerde.
Oh, that is asking for trouble. Can he deliver?
Arkaya olmadı.
Barbol. Oh, well defended. That had to be done. And the counter is on.
Nainggolan girdi. Aferin. Oh. Çok iyi be.
Crunching tackle. Chip through.
Arkaya kaçtı.
Really provides an outlet.
Feghouli yetişirse çok iyi. Aa, parmağının ucuyla dokundu.
Out of play for a goal kick.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
Evet, iyi dokunamadık. Şimdi uzun bir top. Tekrar bizde.
Confirmation that there will be 4 minutes stoppage time.
Bas, alamadık. Kaçırdık tekrar. Falcao gidiyor.
Decent looking ball. Now it's Falcao.
Falcao, Falcao.
Gets the... He's gone for it!
Köşeye. Ulan nasıl vuruş bu abi ya. Dördü bulamadık bir türlü be.
Well, that is rather wayward.
Orada pas da verebilirdik açıkçası ama kendi oynamasını tercih ettim.
Nainggolan. Nainggolan spreads it towards the left. Diagne tries to dink it in.
Diagne aslında iyi oynadık ama hakem maçı bitirdi.
And that's that.
3-0'la geçiyoruz Konya'yı.
Galatasaray enjoy their perfect day. For their victims, it is entirely imperfect.
Falcao'ya bir hat-trick yaptıramadık.
Comprehensive winners.
Şöyle ileri alalım. 4 puana çıktık. İlk maçı doğru berabere bitirmiştik. Şimdi 4 puanımız var. Güzel gidiyoruz. Gollü gidiyoruz. Transferin son gününe geliyor. İlerlemeleri bir sonraki videoda birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.